Merhaba arkadaşlar. Ben size sabah rutinimi çektim. Eğer hadi çok merak ettiyseniz geçelim. Evet arkadaşlar, burada uyuyorum. Aslında uyandım, uyandım ama uyumuş numarası yapıyorum. Yani sonuçta kamerayla yatacak değilim ya. <laughs> Uyanmaya çalışıyorum diyelim burada. Uyanmaya çalışıyorum. Yani. Aslında kalkmıştım, geri yattım. Dedim bari bir sabah rutini çekelim. Burada merhaba diyorum. <laughs> Evet, kalkıyorum. Orada yanımızda kedi var. Ben kediyi seviyorum. Orada yatarak. Neyse. Sonra burada üstümü değiştireceğim. Geceliklerimi çıkaracağım. Wow, şaka. Geceliğimi komple size göstermek istedim. Burada saçlarımı tarıyorum. Siz hızlı bir şekilde görüyorsunuz. Evet. Burada saçlarımı tarıyorum. Sonra bozulduğunu fark ediyorum ve tekrar bağlıyorum. İki saat bununla uğraştım işte. Ve sonunda oldu. Evet. Olmuştur. Aa, ama yüzümüzü yıkamadık. Hadi o zaman koşup yüzümüzü yıkayalım. Evet, geldik. Dışarıda çeşme vardı. Çeşmede yüzümü yıkıyorum. Burada ablama vermiştim telefonu. Telefondan çekim yapıyorum bu arada. Ama e, saat biz dokuz dediğimiz için kahvaltıyı gösteremedim size ama olsun. Çünkü beklemedim. Hemen bu videoyu düzeltip paylaşmak istediğimden. Ve burada yüzümüzü kuruluyorum. Yüzümüzü kuruluyoruz. Ay söyleyemedim, neyse. Evet. Evet arkadaşlar, buraya kedi çıktı. Evet arkadaşlar, benim sabah rutinim böyleydi. Kısa bir sabah rutini oldu ama olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın. Evet, e, videoda göstermeyi unutmuşum. Kıyafetlerim bu.
Ой, нам барная стойка, соль на лимоне с Балтикой тройкой. Ой, да на кой нам шрам от закона.